Hiçbir cinsiyeti birbirinden ayırmamakla beraber her zaman yan yana güçlü birlikteliğimizle geleceği de en kıymetli yine bizler bugün burada olduğumuz gibi beraber örgütleyeceğiz. Örgütlenmekten yana hiçbir şüphemiz yok, ancak cinsiyetçi ayrımların bize zaten şiddetin temelini oluşturduğunu da bilmemiz lazım. Ne kadar çok ayrım dili varsa bu topluluğun içerisinde, kadın, erkek ya da mezhepsel ya da siyasi, o kadar çok ezilen bir topluluğu aslında hedefle göstermiş oluyoruz. O manada hiçbir şekilde ayrışmaya sebebiyet yaratacak söylemleri biz kabul etmiyoruz. Bugün yaşadığımız Suriye'de, hemen komşu ülkemizde yaşanan olaylarda Alevi, demin kadın başkanım da söyledi, Alevileri katledildiği, yani orada bir gruba özel muamele yapıldığı, insanların yok sayıldığı, azınlıkta görüldüğü için onlara zulmedildiği aşikar ortada. Neden? Bir mezhepsel ayrımın sonucu bu aslında. İnsan olarak bakılmadığı için. Biz herkese ne olursa olsun, yeter ki birbirini ezmeyen, birbirinin hakkını gözeten, yaşam haklarımızı savunan herkesin birlik ve beraberlik ve önce insan olma unsuruyla e, hedef koyulmasını, beraber mücadele etmesini yeğleriz. Bunun için de çalışıyoruz, bunun için de mücadele ediyoruz. Ben katledilen tüm insanlara, haksız yere onların yok sayıldığı için onlara zulüm edenleri de kınamakla başta olmak üzere, emekçi her kadına, her insana, bizim için birlik ve beraberliğimiz için mücadele etmiş ve bedel ödemiş herkese buradan saygı ve selamlarımı sizlerin huzurunda gönderiyorum. Her zaman birlik ve beraberlik içerisinde olalım. Bugün şunu da söylemek isterim bitirirken, bugün o demin bahsettiğim cinsiyetçi ayrımın ne kadar kıymetsiz olduğunu ifade edecek görsellerle de huzurunuzda sizin sahne alacak arkadaşlarımızla da bunu aslında bir nevi göstermiş olacağız. Çünkü çok kıymetli kadın koromuz Divriği Kültür Derneğimizin kıymetli kadın korosu bugün sizlere güzel eserleri seslendirirken önündeki müzisyen arkadaşlarımızın da onlarla beraber uyumlu bir şekilde çalışan erkeklerden oluştuğunu göreceksiniz. Tiyatro oyunumuzda hem hanım arkadaşların, kadın arkadaşların hem de erkek arkadaşların birlikte bir oyunu ortaya çıkardığını göreceksiniz. Bu yüzden bizim daha sonra, biraz sonra panelist arkadaşlarımızdan, üstadlarımdan hem hanım arkadaşlar hem erkek arkadaşlar, hocalarımız sizlere hayata dair, geleceğe dair söylemlerde, anlatımlarda bulunacaklar. Yani şuna değinmek istiyorum kısacası. Biz aslında hep birlikte bir bütünüz. Ne erkek kadını ne kadın erkeği psikolojik ya da fiziksel ya da başka anlamlarda hayatımızın başka bir alanında hiç birbirimize zarar vermeyecek, haklarımızı koruyacak, uyum içinde yaşayacak ve bunun da zorunluluğu olduğunu hissederek hayata böyle bakmamız gerektiğini sizlere ifade etmek isterim. Hepiniz geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Tüm emek veren arkadaşlara, emekçi kadınlarımıza da buradan tekrar saygılarımı sunuyorum. Teşekkürler.
Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.